Merhaba arkadaşlar, bugün Gaziantep Udma Peynir Müzesi'nde kahvaltıya geldik. Serpme kahvaltı gördüğünüz gibi. İlk gelenler peynir kebabı ve tam neydi adı? Tam kıyma sucuk, kuzu sucuk bir şey.
Orijinal. Aynen.
Öyle bir şey, bunları yiyeceğiz. Bunların Antep kültüründen olanları tanıtacağım ben size. Görüşürüz. Evet.
Antep peynir tarhunlu böreğimiz, şekerli böreğimiz. Hani içerinde Antep peynirimiz var, üzerinde Antep fıstığımız var ve, ve pişimiz. Antep peyniri sıkmamız, içerinde domates, biber ve tarhunumuz var. Bu sadece bizim Gaziantep'e yöresel ciğer kavurması ve nohut dürümümüz. Biz normalde içerinde soğan piyazı atıyoruz, istemeyen misafirlerimiz de oluyor. Sahine, sahine dediğimiz tahin, tereyağı, bal karışımı. Tarihi çok eski bir tatlımız. Peygamber tatlısı olarak geçiyor. Ve muammaramız, dokuz çeşit baharatımız var. Marş piyazımız, lolaz bürümcemiz, firikli cacığımız, firik buğdayın tam olmamış hali. Sıcak suda bir buçuk saat boyunca haşlanıyor. Ayran kabağı reçelimiz yeşil kış kabağından yapılıyor, sıyırma kabaktan yapılıyor. Mayalı katı pekmezimiz siyah üzümü tam özünden yapılıyor, olmamış halinden yapılıyor. Ve zeytinyağımız, kahvaltılık zahterimiz. Kahvaltılık zahterimiz sekiz çeşit baharattan oluşuyor. üç üç tane örneğini sayayım. Karpuz çekirdeği, kavun çekirdeği çekilmiş hallerinden oluşuyor. Ekmeğimizi ilk başta zeytinyağı, sonra zahterimize bandırabiliriz.
Hı hı.
Batma kaymağımız lavaşın en ince halinden yapılıyor. Şeker ve süt ürünü var içerisinde. Kö köy kaymağımız. Antep peynirimiz, sıcak su çekme amacımız yakını ve tuzunu çeksin diye sıcak su çekiyoruz. yüzde yetmiş keçi, yüzde otuz koyun sütünden yapılıyor.
Tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şurada tarhunlu yumurta. Sen bunu söylemeyi unuttu ama ilk geldiğinde bize söylemişti. Tarhunlu yumurta. Peynir kebabı dümdüz Antep peynirini tereyağında e, pişirmişler ve çok güzel olmuş dedi. Bu Antep peyniri. Buradan çıkmıyor mu? Dur. Dur. Ya. Kahvaltıda ciğer geldi ve kahvaltıda ciğer yiyoruz. Çünkü kahvaltıda ciğer yenir. Bu normalleşecek. Bizim için bu normal, sizin için de normalleşecek. Antep'te kahvaltıda ciğer yenir. Okay. Serpme kahvaltımızı yaptık. Benim en sevdiğim şey tarhunlu yumurtaydı. Kesinlikle. Onu yedikten sonra aşağı kata indik. Aşağı katta peynir müzesi varmış. Şimdi sizlerle beraber oraya gezeceğiz. Cheese Museum. Ama galiba müze bu kadar. <laughs> Müze bu kadar. Hızlıca yürüsem bitecek bir müze anladığım kadarıyla ama ama gezeceğiz.
Antep peyniri. Antep peynirini belki daha önce hiç duymamışsınızdır. Ama Antep peyniri çok güzel bir şey ve gerçekten o kadar popüler bir şey değil. Hani sadece Antep'te çok popüler. O kadar şehir dışında yendiğini düşünmüyorum. Ve güzel bir peynir. Burada tatlı ve tuzlu tüketilen nadir çeşitlerdendir demesi hoşuma gitti. Çünkü doğru gerçekten. Her peynir tatlı ve tuzlu tüketilemiyor ama Antep peyniri tüketilebiliyor. Antep peyniri adam. Gaziantep. Gaziantep genel olarak böyle bir yer. Sürekli hamamlar, onlar bunlar çıkıyor karşınıza. Antep'in hamamları. Antep'te gerçekten her yer hamam. Tüm müzelerin içinde bir hamam olayı var. Bir şekilde bir yerden hamama çıkıyorsunuz. Ve buranın içi yankı yapıyor. Hamamın içindeyiz. Ve burayı çok beğendim. Çok iyi. Çok güzel bir ışık şovu yapmışlar. Şu an daha güzel gözüküyor ama siz bence o kadar güzel görmüyorsunuz. Dört tane şeyden çıkan ışıktan çok güzel gözüküyor burası. Gerçeklermiş gibi. Aşırı güzel. Buranın dokusunu beğendiğim için çektim. Projeksiyonların etrafı. Son bir kere daha buraya çekiyorum ve görüşürüz. Buradan çıkıyoruz. Ansızın Antep'te bir hamamın içinde böyle bir sanat eseri bulabiliyorsunuz. Bunlar da anladığım kadarıyla kocaman Antep peynirleri yapmaya çalışmışlar. Çünkü şurada kesilmiş olan parçadan anladım bunların Antep peyniri olduğunu. Peynir müzesi. Peynir müzesinden de çıktık. Kahvaltımızı da yaptık. Şimdi size Bakırcılar Çarşısı'nı gezdireceğim. Gaziantep Bakırcılar Çarşısı. Böyle bir girişimiz var. Böyle bir yürüyüşümüz var. Her şeyi tanıtacağım şimdi size. Bunların adı Yemeni arkadaşlar. Bunlar e, Gaziantep'e özgü bir ayakkabı çeşidi şeklinde anlatayım. Şöyle minik versiyonları da var. Her renkte, her şekilde yapabiliyor gerçekten bu ustalar. Şöyle içeriği de biraz çekeyim girmeden. Bu Emelici Hayri Usta Harry Potter'a e, Yemeni göndermiş usta olarak biliniyor. Zaten bakın şurada da ufak bir bununla ilgili bir reklam var. Harry Potter'a Yemeni yapmış ve göndermiş Antepli ustanın yeri. Yemeniler çok güzel duruyor bence. Kurutulmuş patlıcan, biber, Antep ürünleri. Bakırcılar Çarşısı'nda herkesin standında bunlar var.
Gerçekten Bakırcılar Çarşısı'nın Bakırcılar kısmına geldik. Burada her yerden böyle tık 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 sesler geliyor. Bir usta daha bulup onu da çekeyim. Şurada da bir tane usta var. Hemen onun yanına koşuyoruz. İnanılmaz parlak bir yer. İnanılmaz. Parlıyor. Ben beğendim. O yüzden canım çekmek istedi. Birkaç rengi daha var. Bir sürü biber çeşidi var. Kahvaltılık zahter var. Görmüştük az önce. Böyle bunları da bir çekeyim dedim. Ve benim Antep'le ilgili en sevdiğim şey menengiç kahvesi. Bunu şimdi Tahmis'e gidip tanıtacağım size. Menengiç kahvesi inanılmaz bir şey. Buraların nasıl koktuğunu az çok tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aşırı baharatlı kokuyor. Baharat kokuyor. Hani bir yandan biber, bir yandan isot, bir yandan o bu falan. Çok güzel kokuyor. Her çarşıdaki her mekanda, her aktarda gördüğünüz gibi menengiç var zaten. Menengiç, menengiç bu şehrin en güzel yanı ya. Yani tatlılar falan filan, yemekler, her şey çıkıyor. Hayır, bu şehrin çok fazla güzel yanı var da ben menengiç çok seviyorum ya. Menengiç de benim şahsi bir bağlantım var. Mesela buranın nasıl koktuğunu tahmin edebiliyorsunuzdur ya. İnanılmaz kokuyor her yer. Yan yana böyle otuz tane yer var çünkü. Ve kurutmalık, dolmalık biberler. Kebap şişi üretimhane. Ya bütün, bütün her yeri çekmek istiyorum gerçekten. Bütün baharatçıları, bütün menengiç kahvecileri. Çünkü güzel gözüküyor. Kokusu, görüntüsü, her şey çok güzel. Çok estetik bir şehir ya. Değil mi? Suriye cipsi şundan da. Ya belki biliyorsunuzdur önceden ama bu Suriye cipsi ve Antep'te aşırı fazla var. Antep double ee, Antep çarşının bir de şöyle bir yanı var. Çok fazla sabuncu, şuncu buncu bir şeylerci var. Bıttım sabunu özellikle Antep'in ünlü bir sabunu. Sadece Antep'te var diye biliyorum. Şöyle sabunlar. Bıttım sabunu. Burası kahveci Tahmis. Burası işte Antep'i benim için Antep yapan yer. İçeriği göstereceğim, dışarıdan çok bir olayı yokmuş gibi gözüküyor. Burası da aynı mekanın açık hali. Dışarıda oturma kısmı. Şimdi içini göstereceğim. Yöresel lezzet noktası ya.
Şöyle girdim. İnsanları çok çok darlamadan şöyle hızlıca bir çekmeye çalışıyorum ama çok çok kötü hissettim kendimi. Hemen koşuyorum o yüzden hızlıca. Burası harika bir yer. Ben Antep'e gelen herkesin buraya gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Boş bir post çekeyim. Hani bu tarzda bir yer. Daha etnik hissettiren bir yer. Şöyle oturuyor insanlar aşağıda da. Beni görmeden onları çekeyim. Menengiç kahvesi içiyorsunuz. Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il Gaziantep'tir bu arada. Bu da aklınızda bulunsun. Buradan menengiç kahvesi ve Türk kahvesi çeşitlerini göstereyim. Farklı farklı bir sürü. Normalde menengiç kahvesi böyle olur. Kavanozda ve sıvı şekilde olur. Ama hani şehir dışına falan genelde toz şeklinde satıyorlar. Ya da marketlerden toz şeklinde alıyoruz. Portakallı ve çikolatalı kahve mesela. Çilekli kahve. Garip garip bir sürü şey var burada. Bu neymiş? Damla sakızlı, dibek kahvesi, kapüleli, menengiç. Yeşil baba menengiç işte. Bu da tahmiste gelen bir kuru yemiş tarzında bir şey, göstereceğim bunu da. Hani hiç net. Umarım mekanın müziği de çıkıyordur. <laughs> Uzun hava gibi bir şey çalıyor. Menengiç kahvemiz geldi. Şimdi açıyorum. Menengiç kahvesi. En sevdiğim şey. Bu da Tahmis'in kendi ee, karışık çerezi diyeyim. Yer fıstığı falan zaten. Şu menengiç diye biliyorum. Şu küçük olanların ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey yemişi. Şu küçük olanları biliyor musun?
Biliyorum mu?
Bilmiyoruz o zaman. Bunlar zaten leblebi falan. Güzel. Menengiç. Bugün size ufak bir Gaziantep vlog yapmak istedim. Serpme kahvaltıyı göstermek istedim. Menengiç kahvesini göstermek istedim. Vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Tahmis.